Merhaba arkadaşlar. Kerem ve Karan bugün çocuk izni olduğu için parka geldi. Şimdi horoz yarışı. Kerem dur. Kerem dur. Kerem dur. Bekle. Ben 3, 2, 1 diyeceğim, başlayacağız. Herkes hazır mı?
Evet.
3, 2, 1 yarış başlasın. Karan önden gidiyor. Karan sol kulvardan. Evet, koşuyor koşuyor. Kerem'in horozu daha mı hızlı? Kerem, geçtin mi sen Karan'ı? Evet, devam devam devam.
Hayır, geçmedi.
Devam. Mavi horoz ve kırmızı horoz. Bakalım önden kim gidiyor? Hadi hadi çabuk.
Motora bineceğim ben.
Çabuk devam et. Devam et.
Ben motor yarışı.
Birazdan şimdi motor ve horoz yarışı yapacağız.
Yok. Yok. Önce motor.
Hadi inin o zaman, yarış bitti. Berabere kaldınız.
Önce motor ve
Tamam.
o zaman motor daha hızlı gider ya.
Birazdan değişirsiniz. Şimdi horoza bin.
Zaten <laughs> Kerem dur.
Başladı. Başladı. Yarış başladı. Devam devam devam. Devam. Çok hızlı gitmen lazım. Aferin. Kerem, senin motor mu bozuldu? Ne oldu, motor mu bozuldu? Yan mı gidiyor? <laughs> Kerem, o nasıl bir binme şekli? O nasıl biniyorsun oğlum?
Ben öne geçtim ama.
Ha?
Ben öne geçtim ama.
Kerem, bu nasıl motora binme şekli?
Ben öne geçtim.
Karan öne geçti. Kerem yavaşladı. Karan çok hızlı gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Evet. Horoz mu kazandı, motor mu kazandı? Motor da hızlandı. <laughs> Oğlum kıracaksın. <laughs>
Ama motor şu anda çok arkamdan geliyor.
Kerem, nasıl hızlı gidiyorsun? Çok hızlı gidiyor Kerem. Evet. Kim kazandığını açıklayayım mı?
Evet.
İkiniz de kazandınız. Hadi sevinin.
Hayır.
Ne demek hayır?
İlk ben geldim. Önce ben geldim.
Kerem de kazandı, Karan da kazandı. Alkış. Hadi. Alkış.
Şimdi yer değiştiriyoruz.
Şimdi yer. Ha tamam hadi.
Ben motorla daha hızlı gidebilirim.
Bekleyin. Ben sayacağım. 3, 2, 1 diyeceğim. 3, 2, 1 başla. Başla, hızlan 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 hızlan.
Horoz mu?
Hızlan, çok hızlan, çok hızlan.
Kerem şu anda kim önde?
Kim önde? Sen öndesin. Motor önde gidiyor. Kerem daha da hızlan. Kerem atağa kalktı. Atak yaptı.
Ne?
Atak yaptın yani, hızlandın. Evet Kerem. Yine berabere. Nasıl mı? <laughs>
Beraber mi kazandık?
Nasıl? Berabere kazandınız. Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Sen de bay bay yap.